Esas tepki siyaseti, esas karşıtlık siyaseti Muharrem İnce'dir. Kristalize örnek. Hangi programı var? Neyi vaat ediyor? Hiçbir şey yok ortada. Ama gidiyor işte dansıyla, işte sert hitabıyla,
Olur mu, orada dosyalarım var diyor. Her konuda size şey yapalım diyor.
diyor da gördük mü?
Evet.
Yani bak, yani Deva'nın geleceğinkileri teker teker okuduk. Ortak mutabakat metni kaç sayfaydı? Hepsini teker teker okuduk. Burada günlerce tartıştık. Memleket Partisi'nin biz hangi çalışmasını biliyoruz? Hadi geçtim çalışmayı. Muharrem İnce dışında hangi Memleket Partili ismi biliyoruz? Hangi fikirsel katkıyı siyasete katmışlar? Yok. Ama bakıyorsunuz bir ay, 2-3 haftada %10'lara varan bir rüzgar estirebiliyor. Yani maalesef siyasetin dinamiği başka olabiliyor.
Siyasetçi tüyü var Muharrem İnce'de.
Evet ama yani ben matematik olarak belki çok fazla oy getirmeyebilir Deva ve Gelecek ama düşünsel anlamda Altılı Masa'nın bugün geldiği noktaya çok önemli katkılar sağladığını düşünüyorum. Bir kere CHP'nin o rigid algısını kırmak için önemli bir rol oynadılar. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun yapmak istediğini bu iki parti yanında olmadan, bu iki siyasetçi yanında olmadan yapamaz. Hani belki
Bence Kemal Bey hepsini çok iyi kullandı bugüne kadar.
yani öyle de yorumlanabilir.
Tabii.
Ama Kemal Bey CHP'yi dönüştürme ve toplumdaki algıyı, CHP algısını kırmak için Deva ve Gelecek'le işbirliği yaptı ve bu anlamda başarılı oldu.
Başarısı da oradan geliyor.
Ha, bu oya tekabül edecek mi etmeyecek mi onu henüz bilmiyoruz. Ama en azından söylediklerinin, vaatlerinin altını doldurmak için tutarlı bir hamle yaptı diye düşünüyorum.